Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda sizlere güzel bir uygulama tanıtacağım. Bu uygulama sayesinde Instagram'da beğeni ve takipçi elde edebiliyorsunuz. Gelin hep beraber detaylara bakalım. Evet, şimdi öncelikle uygulama çok yeni, hemen sizinle paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten çok faydalı ve de çok hızlı bir şekilde işlem yapmanızı sağlayan bir uygulama. Peki uygulama ne işe yarıyor? Dediğim gibi Instagram'da beğeni ve takipçi arttırmanızı sağlayan bir uygulama. Hem ücretli hem de ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Benim size tavsiyem ücretsiz değil de ücretli versiyonunu kullanmak. Yani çok ucuza güzel krediler alabiliyorsunuz. Ama yok ben para ödemek istemiyorum diyenler ise ücretsiz bölümden faydalanabilir. O da çok güzel çalışıyor. Birazdan göreceksiniz. Evet, uygulamamızı yükledik. Şimdi hemen açalım. Uygulamamızın güzel bir tarafı var. Instagram şifrenizi vesaire istemiyor. Hatta Instagram'a giriş yap uygulamaları var ya, yani daha doğrusu seçeneği olan uygulamalar, onlara da hiç benzemiyor. Direkt giriş yapmanızı sağlıyor Google hesabınızla. Böylece daha güvenilir bir şekilde bağlanmak mümkün arkadaşlar. Hemen Google'la giriş yap diyelim. Evet, şöyle ben bir hesap seçtim ve devam ettim arkadaşlar. Evet, az önce bir deneme amacıyla girmiştim. 10 kredim olduğu görünüyor. Bu arada sahte bir hesap, onu da belirtmek istiyorum. Şimdi yukarıda dediğim gibi 10 kredimiz olduğu yazıyor. İlk girişte 0 yazacak, bilginiz olsun. Kredi kazanmanın elbette birkaç yolu var burada. Mesela en önemlisi reklam izleyerek. Hemen bir reklam çıktı karşımıza. Bu reklamı sonuna kadar izlersek eğer bizlere 5 kredi veriyor. Bence güzel. Yani reklam başına 5 kredi vermesi bazı uygulamalarda hani görmediğimiz, daha doğrusu tüm uygulamalarda bu işi yapan tüm uygulamalarda görmediğimiz bir durum. Evet, reklam bitsin, sonrasında devam edelim. Biliyorsunuz bazı uygulamalar bir kredi veriyor bir reklam başına. Bu bakımdan uygulama öne çıkıyor. Evet, reklamımız bitti. Çıktık ve kredi sayımız oldu 15. Şimdi ana sayfada hem takipçi hem de beğeni bölümlerini görebiliyorsunuz. Çeşitli paketler burada görünüyor. Uygulamadan çıkış yaptım arkadaşlar. Hemen girdim tekrar. Ana sayfada bunu görebiliyoruz. Burada oluşturmuş olduğunuz siparişleri takip edebiliyorsunuz. Yani sipariş verdiğinizde burada durumunu kontrol edebilirsiniz. Tamamlayan veya tamamlanmayan siparişler burada görünecek. Evet, üçüncü seçeneğimiz ise kredi satın alma bölümü. Burada dediğim gibi kredi satın alabiliyorsunuz. Benim size tavsiyem kredi satın almak. Yani reklamla falan uğraşmayın. Direkt satın alın. Hem de ucuz zaten yani. Bir de eğer krediniz varsa, Google Play krediniz ücretsiz. Onu da bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen bakalım başka ne var diye.
Burada da duyurular var. Bakın duyurulara bakmak lazım. Bazen işte ya uygulama şu an çalışmıyor ne bileyim ya da sorun oldu derseniz bir duyurulara göz atın. Çünkü orada açıklamalar vesaire oluyor. Bunları da belirtmiş olalım. Az önce ifade ettiğim gibi uygulama çok yeni ve de dolayısıyla da güncellemelerle uygulamada çeşitli değişiklikler oluyor. Galiba bu videoyu izlediğinizde yeni güncellemeyi almış olacak uygulama diye söyleyeyim. Evet, bir sonraki bölüme girdiğimizde işte yine takipçi kazanmanın 3 seçeneği, yani 3 yolu olduğunu görebiliyoruz. Daha doğrusu takipçi değil de takipçi ve beğeni kredisi kazanmak isteyenler bu 3 yoldan birini ya da üçünü de tercih edebilir. Mesela en basitinden şunu yapabilirsiniz. Diyor ki uygulamaya 5 yıldız ver. Bir de yorum yap diyor. Sana 20 kaç krediydi? Ona şimdi bakacağız. Veririm diyor. Yani uygulama böyle bir şey söylüyor. Uygulama hakkında bir yorum yapalım ama ben video uzamasın diye çok kısa güzel yazacağım ama en az bir 3-4 kelime yazın. Çünkü yoksa kabul etmez yorumunuzu. Bunu da belirtmiş olalım. Evet, geri çıkalım ve de kredimiz daha sonrasında tanımlanacak. Evet, şöyle Facebook hesaplarını takip ederseniz yine kredi kazanacağınızı söylüyor. Onun dışında yine Instagram hesapları var. Onu da takip edebilirsiniz ama o bölümler şu an için çalışmıyor. Dediğim gibi uygulama güncellenecek ama yani şu an çalışmasa da birkaç saat sonra galiba çalışacak. Evet, gelelim bu bölüme. Burada da iletişim bölümü var. Yani aklınıza takılan bir şey olur veya sıkıntı yaşarsanız iletişim bölümünden uygulamanın geliştiricisiyle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Yine ana sayfadayız. Bir reklam daha izleyelim. Bakalım. Yine aynı reklam çıktı ama bunu izlediğimiz zaman, tamamladığımız zaman 5 kredi veriyor. Böylece krediniz tamamlandığında sipariş verebiliyorsunuz. Şimdi bir de sipariş bölümünü de göstereceğim sizlere. Bu reklam bitsin. Sonrasında nasıl sipariş verdiğimizi de görmüş olacağız arkadaşlar. Evet, reklam dediğim gibi aynı çıktı ama sorun değil. Reklam aynı olsa bile size kredinizi veriyor. Hiç sorun değil arkadaşlar. Şimdi reklamımız şöyle bir bitti. Geri çıkıyoruz. Diyelim ki işte 100 krediniz oldu. Bu arada 100 krediden aşağı sipariş veremiyorsunuz ki zaten yani o kadar basit ki video çektiğimizden beri 20 kredimiz oldu bile. Yani o da topu topu 5 dakika bile olmadı. Siparişiniz diyelim ki hani uygun, hani krediniz uygun, daha doğrusu 100 krediniz var diyelim. Hemen 100 krediye tıklıyorsunuz. Buraya Instagram bağlantısını ekliyorsunuz. Hatta bir ekleyelim ya bir tane. Bakalım ne diyecek, uyarı verecek mi? Evet, ana sayfada Çağrı Taner karşıma çıktı. Şöyle bir Çağrı Taner'in gönderisine basalım. Linki kopyalayalım arkadaşlar.
Bağlantıyı kopyala dedik. Tekrar uygulamadayız. Buraya bağlantıyı yapıştırıyoruz. Bu arada ben beğeni değil de takipçi bölümüne gönderi yapıştırdım ama biliyorum olmayacak. O yüzden hiç sorun değil. Yani göstermek istedim. Mantığını göstermek istedim arkadaşlar. Evet, kredi yetersiz dedi. Çünkü 5 kredi, 20 kredimiz var. Biz de 100 kredinin altındayız. O yüzden olmayacak. Buradan kredi satın alabiliyorsunuz zaten. Basınca hemen satın alma işlemleri gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet, bu videoda güzel bir uygulama sizlere tanıtmak istedim. Gerçekten faydalı. En azından Instagram'da takipçi sayısını veya beğeni sayısını arttırmak isteyenlere harika bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Videonun açıklama, yorum bölümüne elbette uygulamanın linkini ekleyeceğim. Uygulama hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa da onları da yorumlara yazın. Herkese cevap vermeye çalışıyorum.
Evet, videomuzu tamamlamadan önce kısaca şunu söyleyeyim. Eğer Instagram'da hesap büyütme ile ilgili işte arayışınız varsa, takipçiniz az veya beğeniniz çok az ise kesinlikle tavsiye ederim. En azından yani işinizi görür kesinlikle. Hele ki mesela e-ticaretle uğraşıyorsunuz. Biliyorsunuz insanlar ürün bakar ürüne ama ürünün beğenisine bakar, sayfanızın takipçisine bakar. O yüzden bu tür bir uygulamayı tavsiye ederim. Yani e-ticaretle uğraşan insanlara özellikle tavsiye ederim. Ya da hesabını büyütmek isteyen, işte fenomen olmak isteyen, mizah sayfası olanlar hepsi bu uygulamayı kullanabilir diye söylemiş olalım arkadaşlar. Tabii dediğim gibi yani uygulama çok yeni ve de geliştirilmeye devam ediliyor. Ona göre incelerseniz daha iyi olur. Çünkü çok daha yeni. Ben hani biraz erken tanıttım ama sadece amaç işte ilk olarak size bu uygulamayı ben tanıtmak istedim. Bunu da gerçekleştirdik sanırım. O halde artık videomuzu bitirebiliriz.
Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.